Merhaba arkadaşlar, ben Oğuzhan. <clears throat> Bugün sizlere HyperCam 3 programını nasıl indireceğinizi göstereceğim. Öncelikle Google'a sağlam sağlam indir.net diye yazdığımızda şöyle bir ekran çıkacak karşımıza. Oradan ses ve video diyoruz. Ses ve video dedikten sonra 2 Bandicam falan var burada. Solving MM HyperCam 3.6.1 Full Türkçe indir diyor. Tıklıyoruz. Ondan sonra indirme linklerine bastıktan sonra burada böyle bir ekran oluşması gerekiyor. HyperCam'lara tıklıyoruz. Buradan Download'a tıkladıktan sonra burada bir ekran çıkacak altta. Orada iniyor. Ondan sonra inme işlemi tamamladıktan sonra böyle WinRAR işareti çıkacak. Ona basın. Ben indirmiştim. Nerede o? Belgelerde mi? Yok. Of, yine kapandı, dur. Belgeler. Belgelerde değil. Karşıdan HyperCam böyle bir ekran çıkacak. Tam ekran yapmanızı tavsiye ederim. Daha rahat indirirsiniz. Burada beni oku diye bir şey var. Buna gerek yok. Ben okudum ama fazla bir şey açıklamadı. Buradan setup'a tıkladıktan sonra zaten gerisi kolay. İzlediğiniz için teşekkür ederim. HyperCam ile yepyeni videolar sizin için olsun. İyi günler.